De mescide durara, iki zararlı mescittir bunlar. İki zararlı mescit. İkisi bir arada. Kutsal denilen yaratıcının, Tanrı'nın denilen mekanlardır. Bunlar bakın yıkılacak hepsi inşallah. Yıkılacaklar yani. Aynen böğürtüyorlar. Allah'ı böğürtüyorlar. Şimdi peygamberi böğürtüyorlar. Ses veriyorlar. Onlar ses veriyor arkadaş. Allah'ın konuştuğunu duyan var mı? Muhammed'in konuştuğunu duyan var mı? Babanın konuştuğunu duyan, İsa'nın konuştuğunu duyan var mı? Musa'nın, Yahova'nın konuştuğunu ya da diğer Tanrı denilenlerin konuştuğunu duyan var mı? Yani Tanrı ile görüşen var mı arkadaşlar ya? Nasıl olabilir? Şimdi Tanrı ile görüşme nasıl olabilir? Niçin olsun? Ya da Tanrı'yı, Tanrı denilen insanların görüşseniz, o konuşsanız ne olacak? Ne geçecek elinize? Elimize ne geçecek şimdi? Bizim fıtratımız farklı. Biz yaratılmışız. Bu yaratılışımızı yaşamamız gerekiyor arkadaşlar. Ceseda kelimesinin diğer geçtiği yer bakın e, Enbiya sekiz. E, hatırladığım kadarıyla. Yanlış hatırlıyorsam da estağfurullah. Yani üç, üçüncü yer. Orada çoğul kullanılır bakın. Cesede iki ceset. Bir öncesinde hüm onlar diye, sonrasında da hüm gene onlar diye fiiller veya işaret zamirleri de çoğul olarak kullanılır. Adamlar bunu bile cümleye çeviremiyorlar. Çeviremezsin ki. Yani var olan Arapça dil kurallarıyla çeviremezsin bunu. Orada ceseda denilenler en az üç tane, üçlü teslis denilen, o yüzden çoğul kullanılıyor. Hepsine de ayrı ayrı atıf yapılıyor orada. İkili cesetler. Anladınız? Şimdi geçtiği son yer dört. Sad suresi otuz dört. Ne diyor? Süleyman kürsüsünde, kürsüyühü, o farklı. Bak onun kürsüsünde cesede ikili ceset buldu. Nedir bunlar? Nedir bunlar? Kürsü, kürsü ne kürsü? Taht mı? Böyle şey mi? Kürsü. Bak anlamını, anlamına girmiyorum ben kelime olarak. Kürsü. Ne anlıyorsanız kelimenin kendisini kullanıyorum. Kürsüsünde ikili cesetler buldu. Allah'la Muhammed'i, İsa ile babayı, Musa ile Yahova'yı buldu. Ceset bunlar. Bakın cesede. İnsanlar bu kürsüyü kullanarak insanlığa zulmediyorlar. Anladınız? Firavunlar, dünya üzerindeki tüm yöneticiler bu ikili cesetler üzerinden insanları sömürüyorlar. Bu ikili cesetlere ses veren dinbazları yanlarına alarak Yapmak istediklerini o cesetlere ses verdirerek yaptırıyorlar. Şeyhülislamlar, Diyanet Teşkilatı bizim coğrafyamızda. Ne çıkıyor? İstedikleri gibi Allah adına, peygamber adına diyerekten kural koyuyorlar, değil mi? Bugün farzdıysa e, bundan sonra farz değil diyor, değil mi? Veya neydiyse yani. He, Kürsi-yühü diye okutturulan bak aynı kelime Bakara iki yüz elli beşte geçer. Allah'ın kürsüsü. Orada da Allah için kullanılır. Aynı kelime. Allah ile Süleyman aynı kişidir. Adı Şaban Gül'dür arkadaşlar. Allah'ın ismi Şaban Gül'dür. Allah size sesleniyor. Elhamdülillah. Kastedilen sorumluluk, kastedilen o içindir. Bu şükür ifadesidir. Elhamd lilhü, elhamd li elhü. Lillah değil, oradaki kelime Allah değildir. Li elhü'dür onun açılımı. Kastedilen sorumluluk, kastedilen o için çift öğrenip öğretenlerin, el alemin, alemler denilenin, denilen kişi Rab Şabangül'dür. Benim de Rabbimdir, sizin de Rabbinizdir. Garip mi? Benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz. Başlangıç kaynağı eğer bir başkası olsaydı ona inananların ilki yine ben olurdum. Elhamdülillah. Bu kişi eğer bir başkası olsaydı ona inananların ilki yine ben olurdum. Elhamdülillah. İşte ilk, ilk, ilk diye bahsedilen İbrahim. Bakın. Evvela beyt, ilk beyt. Beyt dengeli başlangıç, ilk dengeli başlangıçtır. Dengeli başlangıç. Yani akıl ve iradenin dengeli kullanılması, melekeler ve biyolojik yapının dengeli kullanılması. Bazen duygular yoğunlaşır, e, bedeni istediği şekle götürebilir. Bazen beden yoğunlaşır, duyguları istediği şekle sokabilir. Böyle olmaması gerekiyor. Bunun dengeli olması gerekiyor. Yaşamın da dengeli olması gerekiyor. Nasıl dengeli olması gerekiyor? Sadece ben değil arkadaşlar. Karşımdaki kişi de var. Muhatap olduğum kişi. Dengeli olmamız gerekiyor. Hep dengeli olursak birbirimizden biz oluruz. Biz olabilmemiz için bu dengenin oluşturulması lazım.
Hatta ve hatta bir adım öne gidiyoruz. Bakın. Testere oluyoruz, testere. Keser gibi kendimize yontmayacağız. Fedakarlık adı altında, bilmem ne adı altında insanların firavuna veya sisteme rende gibi, rendeyi de biliyorsunuz değil mi? Keser kendine yontar. Rende marangozlar. Hırt hırt hep karşıya verir. Böyle de olunmayacak. Yani İsa olmayacaksın arkadaş. Bu tokadıma buraya attın tokada, e buraya, e ne olacak buraya da? Yok arkadaş ya, öyle şey mi var? Bir tane attım ha. Bir daha attırmayacaksın arkadaşım tokadı. Şamaroğlanı mıyım ben? Ne olacağız? Testere. Testere nasıldır? Testerenin işleyişini, çalışını bilen var mı? Karşıya bak, ilk önce karşıya itersin testerede. Eğer kar, <laughs> karşıya itemiyorsan o testereyi ters tutuyorsundur. Düzeltmen gerekir. Test, testerede ilk önce karşıya itersin, sonra kendine çekersin. Karşıdan kendine çekemezsin testereyi. Takılır oraya. Hızlı darbe yapmak gerekir. Testere olalım arkadaşlar. Biz olalım. Ben daha fazla uzatmayayım. Ee, çok e, fazla herhangi bir soru da dikkatimi çeken soru da olmadı.